Evet, ana değerlendirme önce her zaman klasik olduğu üzere en azından kendi adıma öncesi ne oldu ve sonrası maç içi. Şöyle e, esas itibariyle hani başlangıç maçı e, olması itibariyle bizim adımıza da tahmin ediyorum ki rakibimiz adına da şanssız bir eşleşme oldu. Tam bir şeyleri oturtma, e, başlarken bir şeyleri oturtma halindeyken ligin e, bizim adımıza söylemem gerekirse ligin e, geçen sezondan beri en organize takımlarından saha içindeki yerleşme, ne yaptığını bilen, saha içinde e, top rakipteyken yüksek şiddette baskı uygulayabilen, top kendisine geçtiği zaman sahanın bütününü kullanabilen, pozisyon yerleşimini e, büyük ölçüde tamamlamış, topun akışını hiç bir takımla oynayacaktık. Dolayısıyla maç öncesi bizim için e, zorluk derecesini bu anlamda arttırıyordu. E, henüz Alanya seviyesinde değiliz. Özellikle saha içi organizasyonda, pozisyondan pozisyona geçişte de pozisyon bulmada da Alanyaspor kadar değiliz. O bir gerçek. Maç öncesi de bize iki takım analizi yapıldığı zaman bize en üstün tarafları da e, burası gözüküyordu. Bununla beraber özellikle bizim kendi adımıza üstün olduğumuz yerlerden bir tanesi e, oyuncu kalitemiz, yüksek oyuncu kalitesi, e, maçın sonucuna etki edecek oyuncuların çok fazla olması, Alanya kadar olmasa da oyun organizasyonumuzun ve rakiplerin zaaflarına doğru özellikle odaklanma e, gücümüz ve yeteneğimiz bize avantaj sağlıyordu. Ancak ilk yarıda özellikle bu anlamda e, doğru yaptığımız söylenemez. E, hızlı ve sabırsız hızlı oyun merakı, isteği, arzusu, bir an evvel skor bulma özellikle arzusu. Alanyaspor'un da fiziksel olarak ve enerjisinin yüksek olduğu, fiziksel olarak güçlü, enerjisinin yüksek olduğu anlarda oyunda sürekli saha içinde yerleşerek bizim top, sabırsız ve acele top kayıplarıyla beraber verdiğimiz toplardan sonra bizi daha fazla koşturdular. Oyunu kontrol ettiler. Bir frikik golü de öne geçmeye başladıktan sonra bu oyunlarını sürdürmek için hem moral hem de daha fazla alan kazanmaya başladılar. Çünkü davranış biçimimiz daha da kontrolsüz olmaya başladı. Nispeten cılız ataklar yaptık. Ancak oyunun kontrolünü ele alacak, gücümüzü hissettirecek bir oyun oynadığımız söylenemez. Maçı genel olarak söylemek gerekirse ilk yarıdaki halimizle kaybettik. İkinci yarı aslında olması gereken, olacak, nasıl söyleyelim, beklenenler olmaya başladı. Hem saha içi yerleşim, hem topun akışı, hem biraz daha oyunun yönünü çevirmeye başlamamız, doğru bir şekilde çevirmeye başlamamız, topun daha fazla bizde kalmasına, bununla beraber baskımızın artmasına, aynı zamanda da pozisyonların arka arkaya gelmesine neden oldu bizim adımıza. Hani biraz abartarak söylemek, abartı mı bilmiyorum ama sayısız diyebileceğim fırsat yakaladık. Ancak vuruşlarla ilgili de şikayet etmenin bir anlamı yok. Vuruşlar da kötü vuruşlar değildi. Ne Leon'un kafası, ne Kaiskara'nın vuruşu, ne Yusuf'un vuruşu, e, ne ilk yarıda Edi'nin vuruşu. Burada en önemli faktör Serkan faktörü ortaya çıktı. Hakikaten çok üst düzey bir oyun ortaya koydu. E, İkinci yarıda pek çok şeyi yaptık, pek çok şeyi denedik. Doğru anlamda da doğru işler yapmaya başladık. Ancak bu Alanya duvarını e, geçmeye, önce eşitlik sağlamaya, sonra da geçmeye e, fayda sağlamadı. Maçla ilgili bütün genel düşüncelerim bunlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yanıtlayayım.
Sorusu olan var mı? Hilmi Bey.
Şöyle, e, şu anda dört tane forvet oyuncumuz var elimizde. Yani bugünkü oyuna bakarak bunu söylemek tabii e, çok doğru olmayabilir. E, ama benim e, yani hem takım hem oyun hem aynı zamanda da bu hayatın içinde, bu hayatın içinde özellikle bu futbol dünyasının içindeki halimle ilgili tarafına bakarsanız ben ikinci yarıdaki oyunumuzun, bu oyun gücünün etrafında dönme halimiz olursa bugünkü oyuncularımızla da hem çok sayıda galibiyet hem de yeteri kadar gol bulacağımızı düşünüyorum. Evet.
Başka soru var mı? Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.